Evet arkadaşlar, ben halkama 42 tane sık iğne yapmış bulunmaktayım. Gördüğünüz üzere. Şimdi tığla işimiz bitti ve ipimi iğneye taktım. Şurada bir ara açıklık var. Orayı birleştirmemiz lazım. Bu kısmı birleştirelim. Baştaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir arkaya, bir öne, pardon, bir öne bir arkaya çapraz düğüm atıyoruz ve burayı kapatıyoruz. Şimdi yapacağım işlem, biz burada gördüğünüz gibi 14 tane sarı yaprak elde etmek istiyoruz. Onun için de ben burada bir sık iğnenin tepesine zürafa batacağım. Sonraki sık iğneyi boş bırakıp bir sonraki sık iğneye tekrar zürafa yapacağım. Bir tane yapalım şimdi. Öncelikle halkamız şöyle bir görünsün. İlk sık iğnemin tepesine bir tane zürafa yapıyorum. Yanındaki sık iğneyi boş bırakıp bir sonraki sık iğneye tekrardan zürafa yapıyorum. Şu görüntü. Tekrar yanındaki sık iğneye bir zürafa yapıyorum. Bir sık iğneyi boş bırakıp bir sonraki ikinci sık iğneye bir zürafa yapıyorum. Evet. Bir tane daha yapalım. Sık iğnemize bir tane zürafa yapıyoruz.
Yanındakini boş bırakıp ikinci sık iğnenin tepesine yine bir zürafa yapıyoruz. Yani yaptığımız işlem bir sık iğneye zürafa, ikinciye gelince bir sık iğne boş bırakıp ikinci sık iğnenin tepesine bir zürafa yapıyoruz. Arada bir boşluk bırakmış oluyoruz. Burada 28 tane sık iğne, pardon, zürafa çalışmış olacağız. Ben 28 sayısına geldikten sonra devamını göstereceğim sizlere. Evet, ben 28 tane zürafamı halkama yapmış bulunmaktayım. Şimdi gene şu baş noktaya geldik. Şurayı keselim. Şimdi 28 yapmamızın sebebi 14 tane yaprak elde etmek istiyorum ve ben burada 2 tane zürafayı bir tane yaprak yapacağım. Şu sarı yapraklarımızdan birini yapacağım. 2 zürafa ile başlayacağım. Şimdi ilk zürafamın içine bir arttırma yapıyorum. Bir zürafa yaparak. Sonra yanındaki ikinci zürafaya bir zürafa daha yapıyorum. Ve aynı yere bir tane daha zürafa yaparak başta ve sonda bir arttırma yapmış bulunuyorum. Şimdi şöyle tekrar baştaki zürafamın içine batıp bir üstten bir alttan ters düğüm yapıyorum. Ve yine baştaki zürafamızın içine bir zürafa yapıyorum. Arttırma yani. Bu sırayı 5'e tamamlayacağız. Ortadaki zürafamın içine bir zürafa yapıyorum. Tekrar aynı yere, ortaya yani bir zürafa daha yapıyorum. Sonra sondaki zürafamın içine bir zürafa ve sonda tekrardan bir arttırma yapıyorum bir zürafa ile. Toplam sayımız 5 oldu. Zürafa sayımız 5 oldu. Başta, ortada ve sonda arttırma yapmış bulunuyoruz. Şimdi tekrardan ipimizi alttan üstten ters düğüm yapıyoruz.
Ve artık başta arttırma yapmayıp sadece ortada arttırma yaparak sayımızı koruyacağız. Yan zürafamıza geçiş yaptık. Pardon, şurada ilmeği kaçırdım. Evet, ilk zürafamızı yaptık. İkinci zürafamı yapıyorum ortaya. Burada şimdi ortada bir arttırma yapacağım. Üçüncü zürafamı yaparaktan. Yandaki zürafaya geçtim. Dördüncü zürafamı yaptım. Ve son zürafamın içine beşinci zürafamı yapıyorum. Toplamda 5 adet zürafam oluştu. Evet. Bu sayıyı 5 sayısını koruyarak aynı şekilde sadece ortada arttırma yaparak bir 10 sıra çıkacağım. Orta arttırmalarımızı sayacağız. Bir 10 sıra olunca tekrar devam edeceğim.